Merhabalar Scroll TV izleyenleri, ben Aykut Göker. Yanımda Melih Bilgin var. Bu defa bir oyun incelemesiyle karşınızdayız ama ben oyunu anlatmayacağım. Bu sefer Melih'e pas verdim. Merhaba Melih.
Merhaba.
Bu sefer hangi oyunla karşımızdasın?
Bu sefer Street Fighter vs Tekken oyunuyla kullanıcılarımızın karşısındayım.
Evet.
İsminden de anlaşılacağı gibi iki oyunun tek oyunda buluşması gibi.
Hı hı. Ön inceleme sürümünü incelemiştim bunun ama tam sürümünü bilmiyorum.
Evet, sen incelemiştin ön inceleme sürümünü. Aslında oradan buraya da çok fazla değişiklik olmadığını söyleyebiliriz.
Tahmin edebiliyorum.
Dediğim gibi oyunda Tekken ve Street Fighter karakterleri bir arada bulunuyor. 3 boyutlu, yani 3 boyutlu derken tabii son dönemdeki 3D televizyonlardan bahsetmiyorum. Hani grafik olarak 3 boyutluydu.
Hı hı.
Evet, modellemeler 3 boyutluydu.
Modellemeler 3 boyutlu, evet.
Tekken ise, pardon, Street Fighter ise 2D, yani 2 boyutluydu.
Hı hı.
Bu oyunda baktığımız zaman yine 2 boyutlu grafikler görüyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla Tekken grafiklerinden biraz farklı.
Ama bunu yine şurada bir ekleme yapayım.
Hı.
Normal iki boyutlu görüntü değil, yine karakterler üç boyutlu ama iki boyutlu görüntünün üzerinde duruyorlar.
Evet. Evet, arka plan düz bir çizgi gibi gözüküyor.
Hı hı. Evet, aynen öyle.
Yani Tekken'de bir karaktere vurduğun zaman sağa sola doğru da düşebiliyor ama bu oyunda genelde tek bir düzlem üzerinde oynuyorsunuz.
Hı hı. Evet, aynen öyle.
Bunun yanında karakter modellemeleri de biraz daha Street Fighter'a dönmüş ama genel olarak iyi olduğunu söyleyebilirim karakter modellemelerinin.
Hı hı.
Sadece biraz daha Street Fighter tarzı daha abartılı karakterler var.
Evet,
Tekken'de biraz daha gerçekçi modellemeler görüyorduk. Bu oyunda Tekken karakterleri de yine biraz abartılarak modellenmiş.
abartılmış.
Oyunun seslerini de beğendim.
Hı hı.
Hem arka planda çalan müzikler olsun, hem de karakterlerin Japonca konuşması aralarında hem dövüş esnasında hem de giriş modlarındaki, öykü modundaki olaylarda Japonca konuşması.
Hı hı. Altyazı var herhalde değil mi?
Evet, İngilizce altyazı yapılmış. Türkçe altyazı yok ama İngilizce altyazı var.
Hı hı. Hı hı.
Ama karakterlerin Japonca konuşuyor olması güzel oluyor. Çünkü hani evet, gördüğümüz zaman hani bir Türkçe seslendirme yapılsa çok daha enteresan dururdu.
Orijinal dilleri sonuçta karakterler.
O yüzden belki çok güzel olmayabilirdi.
Hı hı.
Japonca konuşmasının daha güzel olduğunu düşünüyorum. Oyunun hızı da biraz daha yüksek. Baktığımız zaman Tekken daha yavaş bir oyun oluyordu.
Ağırdı.
Daha müdahaleler arasında daha fazla zaman bulabiliyordunuz. Ama bu oyunda kendinizi bir kaptırdığınız zaman komboya kurtulmanız çok zor oluyor.
Hı hı.
Bu açıdan da hani Tekken kullanıcılarına biraz enteresan gelebilir. De alan da biraz daha dar geldi bana. Hani oyunun oynandığı bölüm, işte karakterler arasındaki mesafe biraz daha dar. Daha yakın bir mücadele oluyor. Bu tabii ki bazı kişiler için daha iyi çünkü hemen mücadeleye girip dövüşme şansınız oluyor.
Hı hı.
Tekken'de biraz daha kaçabiliyordunuz, kaçak dövüşebiliyordunuz.
Hı hı.
Bu oyunda kaçak dövüşemiyorsunuz. Girip komboları yapıp, hareketleri yapıp karşı tarafı mağlup etmek zorundasınız. Oyun yine 2'ye 2 şekilde oynanıyor. Yani siz iki karakter seçiyorsunuz.
Hı hı.
Karşınızda da iki rakip karakter oluyor. Gerek CPU modunda gerek online modda. Özelliği açık bıraktığınız zaman, yani bir PlayStation'ınız internete bağlı ve online özellikler açıksa oyun esnasında da request'ler gelebiliyor. Tabii bu Biraz ilginç oluyor.
O enteresanmış.
Mesela öykü story modu oynuyorsunuz.
Hı hı.
Tam bir mücadelenin ortasındasınız. Bir anda bir quest geliyor. Ekran duruyor. Farklı bir ekrana geçiyorsunuz. Kabul edip edilmediğiniz soruluyor. Tabii yani biraz sinir bozucu olabiliyor.
Evet.
Ama eğer online oyunları oynamaktan keyif alıyorsanız zevkli, keyifli. Hemen kabul edip iki karakter seçip dövüşmeye başlayabiliyorsunuz hem çabuk bir şekilde. Bu açıdan da avantajlı. Oyunda bir yavaşlama da olmuyor. Hani grafikleri iyi dedik oyunun ama mesela FIFA oynarken gecikmeler yaşanır özellikle online özelliklerde.
Hı hı.
Bunda öyle bir şey yok. Gecikme yaşanmıyor. İnternet bağlantısı hani çok güçlü olmasa bile gecikme yaşamadan oynayabiliyorsunuz.
Peki story modu oynarken bir request geldi ve kabul ettin.
Hı hı.
Sonra o dövüşü yaptın. Geri dönüyor musun hemen story moda? Aynı yerden.
Yok, dönemiyorsun.
Aa, o kötüymüş.
Tekrar ana menüye dönüp girmek gerekiyor. O yüzden dediğim gibi o biraz sinir bozucu olabiliyor.
O kötü. Sinir bozucu.
Ama dediğim gibi online özellikleri, online dövüşten keyif alıyorsanız güzel olacaktır. Oyunda tabii enteresan tecrübeler de yaşadım. Sesli görüşme desteği de var. Oyun oynarken bazı İngiltereli arkadaşlara denk geldik.
Hı hı.
Onlar bayağı sesli konuşuyorlardı aralarında. Ben tabii mikrofon kullanmadığım için bir şey söylemedim ama onlar olayı bayağı yaşıyorlardı. Hani böyle farklı ülkelerden kişilerle de oynama şansınız oluyor. Genel olarak baktığımızda başarılı bir oyun. Yani tek dezavantaj olarak bahsedebileceğimiz konu Tekken kullanıcılarının alışmadığı bir platform olması.
Hı hı.
Ama Street Fighter kullanıcılarının çok beğeneceği bir oyun. Baktığımız zaman gerçi gelecekte Tekken'in Street Fighter'a karşı olacağı bir oyun da olacak sanıyorum.
Evet. Öyle bir rivayet var. Yani şu son zamanlarda bilgi yok hakkında ama Tekken'in yapımcısı Namco tarafından geliştirilen bir Tekken X Street Fighter oyunu da gelecek muhtemelen.
Onda da Street Fighter karakterleri Tekken'e deplasmana gelecekler.
Deplasmanda olacak gerçi.
O oyunda belki Tekken kullanıcılarının daha çok hoşuna gidebilir.
Hı hı. Oynanış da evet, oynanış Tekken'e daha yakın olacaktır diye tahmin ediyorum.
Ama şimdilik bu oyunla idare etmeleri lazım oyuncularımızın.
Hı hı. Hı hı.
2012'nin en iyi dövüş oyunlarından biri. Ben oldukça beğendim.
Peki verdiğim bilgi için çok teşekkürler. Bir başka incelemede görüşmek dileğiyle.